altmış yedi milyon dolar para verdim. Niye verdim biliyor musun?
Ben bilerek konuşuyorum.
Altına şunu yazıyor. A K P'nin pro-İsrail, İngilizcesinden söylüyorum. Pro-Jewish, yani İsrail yanlısı ve Yahudi yanlısının olduğunu ispat etmek için. Bu ülkede benim vergilerimden altmış yedi milyon dolar para verdin.
Bizi, bizi İsrail yanlısı olmakla suçluyorsun, öyle mi?
Eğer ben bu bütün bütün halkıma sesleniyorum. İnternete girin. altmış yedi milyon dolar İsrail yazın. Eğer bu dediğim belgeye dayalı bir gerçek değilse Taksim'de kendimi yakacağım. Böyle böyle halkı kandırmanızın anlamı yok.
Tamam, yak, yak.
One Minute diye posta koydunuz. İnsanları galeyana getirdiniz. Gittiniz yirmi milyon dolara davalımızın yetkimizi verdiniz. Gazze ablukasını meşrulaştırdınız. Mazlum Filistin halkını ezdiniz.
Ya sen Gazze nere bilir misin ya?
Nasıl bu kadar sakal bırakmakla Müslüman olunmaz arkadaş?
Sen Gazze, sen Gazze nere bilmezsin. Gazze için konuşacak en son adamsınız siz ya.
Bu kadar sakal bırak, içeriğini İslam'ın içinden ahlakı çıkardınız siz ya.
Ya.
İslam'ın içinden ahlak, bin tane yolsuzluk var.
Ya. Tabii, tabii.
Hala Müslümanım diyorsunuz. Müslümanlara yazık, rica ederim ya. Yapmayın.
Yolsuzlukla sizin işiniz. Bütün belediyelerinizde yolsuzluk.
Kardeşim yolsuzluk benim benim bir genel başkanımın evinden milyonlarca avro çıktı.
Evet. Evet.
Ayakkabı kutularına ben mi yetim hakkını doldurdum?
Senin genel başkanın kendi kızına verilen rezidansla ilgili bir kelime açıklama yapamadı hala.
Benim belediyelerim şehirlere tecavüz etti. Ben gittim, ben gittim.
Tamam mı?
Genel başkanım gitti, soruşturma önergesi verdi. Kızıyla ilgili söylüyorsun ya, gelsin meclis soruştursun diye. Aha orada önergesi duruyor. Gittik savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Siz ne yaptınız? Ayakkabı kutularından o oylarınızla milletin yetim hakkını kaçırdınız. Yeter artık.
Ya FETÖ'yü savunmak da sana kaldı şimdi.
Yapmayın. Siz ne? Bak hiç FETÖ METÖ savunmuyorum.
Evet, evet.
Galeyana getirme.
Ayakkabı kutusu kimin işi?
Siz İslam'a da zarar veriyorsunuz. Siz millete de zarar veriyorsunuz.
Kimin işi bu iş?
Yeter artık. Bu milletin bekasını size terk etmeyeceğiz. Bu milleti size bırakmayacağız.
Öyle mi? Siz koruyacaksınız.
Çünkü sizin derdiniz millet, hizmet falan filan değil.
Tabii.
Cebini doldurma üzerindeki bir ekiple gidiyorsunuz.
Sizin, sizin millet diye derdiniz hiç olmadı.
Buna müsaade etmeyeceğiz. Biz, ama bakın söylediğine bakın, ben nazik nazik anlatıyorum.
Aykut Bey bir sakin olun.
Yaptığına bakın ya. Rica ederim, ben size
Neyi anlatıyorsun sen bana?
Ne?
delilleriyle anlatıyorum. Sakin anlatacağım bakın. yirmi milyon dolara.
Bak, delillendiremezsen, delillendiremeyen şerefsizdir.
Arkadaşım söyledi.
Söylediğini ispat edemeyen şerefsizdir Ahmet Hakan Bey.
Tamam. Bütün milletin önünde yemin ediyorum.
Ben de söylersem aynısını kabul ediyorum.
yirmi mi, bak bu altmış yedi milyon doların belgesi çıkmazsa Taksim'de kendimi yakacağım. Ben namuslu bir adamım.
He, çıkar belgesini.
Ama çıkacaksın, bunun belgesi varsa halktan özür dileyeceksin. Bu kadar vicdanın var mı? Var mı? Hadi anlaşalım.
Sen, sen benim vicdanımı sorgulayacak haddin yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, var mı? Özür dileyecek misin?
Benim vicdanımı
Halk.
Ya lütfen.
sorgulayacak haddin yok senin.
Ayhan Bey, bak çok net bir şey söylüyorum.
Ha. Ben sana net bir şey söylüyorum.
altmış yedi milyon dolar paranı.
Yalan konuşuyorsun, ispat et.
Yarın bu, bu yalan konuşuyorsun diyorsun ya.
Evet, yalan konuşuyorsun, ispat et.
Yarın bunların hepsiyle nasıl rezil olduğunu göreceksin.
Tamam, yalan söylüyorsun, ispat et.
Ben, benim temsil ettiğim zihniyet yalan söyleyemez.
İspat edemezseniz şerefsizsiniz, iftiracısınız.
Ha.
Tamam mı? O kadar açık söylüyorum.
İspat edersen de sen şerefsizsin.
Ha,
Tamam mı? İspat
Peki ya bir,
ha, ha,
edersem sen şerefsizsin.
ya ne olur biraz.
hadi buyur, et.
Tamam. İspat edersem sen şerefsizsin. Devam ediyorum.
Et, buradayız işte.
Bu halk bu gerçekleri öğrenecek. Artık bu halkı kandıramazsınız. Yıllarca rakiplerinizi Siyonizmle suçladınız.
Tabii millet, millet onun için tabii
İsrail yanlısı olmakla suçladınız. yirmi milyon dolara diz çöktünüz. yirmi milyon liraya Mavi Marmara'da canını veren insanların yargılama yetkisini verdiniz.
ahlaksızsınız, edepsizsiniz.
Gazze...
Hayır.
Ahlaksız senin zihniyetidir.
Ya biz İsrail'e önünde
Benim canımı sıkma rica ederim.
Ya yapmayın ne olur.
diz çökecek, biz
Yapmayın.
Ama bak Ahmet Bey söylediğine
Tamam.
bir şeyle suçluyorsun bizi.
bak, nasıl cevap
Bu
Ayhan Bey.
vermeyeceğim bu adama ya.
Ayhan Bey.
ahlaksızlıktır, başka bir şey değil.
Bak bu, bak terbiyeli konuş.
Ayhan Bey.
Bu milleti germe.
Sen terbiyeli konuş.
Ayhan Bey.
Biz İsrail'in önünde diz çökmedik, çökmeyeceğiz.
Lan benim
Lütfen,
Tamam mı?
umurumda kime ne yapıyorsun sen?
lütfen, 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 lütfen.
Sen terbiyeli ol. Kim
Sen de
Lütfen.
İsrail'in önünde diz çökmüş?
Tamam, tamam Ayhan Bey lütfen ya.
bu, bu
Haddini bil.
Ayhan Bey, Ayhan Bey sakin olun.
Müslümanlara bunu yaptınız yaptınız yeter artık.
Sen Müslümanlara bunu yaptın be yıllarca.
Sakin olun Ayhan Bey, Ayhan Bey.
Edepsizlik yapma.
Ayhan Bey sakin olun.
Yarın çıkacak. Bu konuşmaların hepsi yarın çıkacak.
Evet çıksın.
A- Aykut Bey,
Yarın çıkacak.
İspat edemezsen de
Aykut Bey.
Ama
Ya
şerefsizsiniz.
söylediğine dikkat etsin.
tamam.
Ahlaksız diyor, namussuz diyor. Cevap vermeyeyim mi ben buna? Rica ederim ya.
Ya İsrail'in
Lütfen ya.
Tamam hadi siz de o
önünde kim diz çökmüş?
Her iki her ikiniz de lütfen sakin olur musunuz?
durumda kalmayın.
Aa, bu programda hiç böyle bir şey olmadı. Yapmayın. Siz- Yani ya medeni bir tartışma.
Yarın çıkacak bütün bu. Sana önce de kendi partim ve Müslümanlar hesap soracak.
Ay Aykut Bey.
Ya çıkarmazsan şerefsiz.
Bizim bizim halkımız hesap soracak sana. Ayıptır ya.
Aykut Bey.
Ne kadar kandır.
Bir ara verebilir miyiz? Bir ara verebilir miyiz? Ya lütfen sakin olun. Bir, bir reklam arası verelim. Ama ne olur reklam arasında tartışmayın. Yani ben e, ne yapacağım böyle bu şekilde?
Ben neyini tartışacağım ya? Bir sürü yalan iftiranın neyini?
Tamam. Tamam.
İspat etsin.
Tamam Ayhan. Ayhan Bey tamam.
Konuştuğu şeyi ispat edecek.
Tamam. Tamam bir ara verebilir miyiz?